Diyor ki
Mustafa da anladı. Zeynep de anladı.
ben yapmadım diyor işte, o yüzden anlamaya çalışıyorum ya.
Şükür'ün Mustafa ve Fatma tarafından öldürülmüş olabileceğini öne sürdü.
Kesin Mustafa.
Didem Arslan Yılmaz'ın yayınları sırasında ortaya çıkan çelişkiler Isparta Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla polis ekiplerini harekete geçirdi. Anne Fatma ve baba Mustafa Erdem canlı yayında Didem Arslan Yılmaz tarafından ekiplere teslim edildi. Karı koca yaşanan şok gelişme üzerine kan numunesi vermek için hastaneye götürüldü. Bu son dakika gelişmelerin tüm detayları Didem Arslan Yılmaz'la bugün canlı yayında olacak. on beş yaşındayken hamile kalan ve kayıplara karışan kızı Şükür Türkan'ı bulmak için televizyon programına başvuran anne Fatma Erdem, eşi hakkında sarsıcı iddialarda bulundu. Türkan'ın babasıyla gittikten sonra bir daha eve dönmediğini belirten annenin iddiaları sosyal medyada çok konuşuldu. on beş yaşındaki kızı Şükür Türkan'ı kocasının taciz ettiği, hamile bıraktığı ve ardından da öldürdüğünü iddia eden anne Fatma Erdem yıllar sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına katıldı. Annenin iddiaları.